Herkese merhabalar. Evet, yine bir araba çekimi ama yani sabahtan işlerimize koşturduk. Şimdi işte bir kenara çektik. Videomuzu çekiyoruz. Şimdi tabii ki e, toz duman kalkmaya başladı. Tabii bir sürü işte kaos yaratmaya çalışanlar falan, bunların hepsiyle emniyet ilgileniyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Haluk Levent çok dikkatli olması lazım. Haluk Levent üzerinden, Haluk Levent'i kullanarak e, çok farklı yerlere olaya gidebilir. Hoş, kendi de şu anda çok akıllı hareket ediyor. Ama mesela Türkiye'de e, bir grup var. Çok enteresan. Mesela ilk gün Haluk Levent gitti, sonra döndü. Şimdi yine orada gerçekten e, bir milyarın üzerinde bir ile bir buçuk milyar arası bir bağış topladı ve bunları hep AFAD'la koordineli yapıyor ve en sonunda isyan edip hani demişti ya, ya ben AFAD'la birlikte çalışıyorum, devletle birlikte, birlikte çalışıyorum ama bir grup var hala yani Haluk Levent demesine rağmen diyor ki hayır, Haluk Levent var, devlet yok. Ee, o kadar gönüllü S T K var. Bir de biliyorsunuz şu e, Babala T V'nin, Oğuzhan e, Uğur'un e, konusu var. Şimdi mesela e, Oğuzhan da çıktı, açıklama yaptı. Evet dedi, biz o tweet'i atmışız. E, Akut paylaşmış. Yani bizim yüzümüzden olmadı diyor. Ama o tweet ona göre bir buçuk saat sonra silinmiş. Kimine göre üç saat sonra. Savcılıkta da ifade veriyor şu anda. Mesela çocuk kendi kabul ediyor. Diyor ki yani evet biz bu tweet'i atmışız. Bir teyit almışız. İlk videosunda şey diyordu hatta, o teyidi birkaç birkaç kere daha almamız lazım. Arkadaşımızla e, işte yollarımızı ayırdık falan diyor. Ama bir grup hala diyor ki hayır, şimdi o ilk tweet'i attıysanız, ha Akut'a attı, Akut ne cevap verdi bilmiyorum ama netice itibariyle e, ilk tweet yanıltıcı bir tweet. E, bunu da kabul ediyor ama ben yorumlara bakıyorum. Sanki e, bir e, hakkında e, veya Babala T V hakkında veya o tweet'i kim yapmışsa, yani Oğuzhan'ın e, bilgisi dahilinde değil, haricinde olabilir, onun kontrolünün dışında olabilir ama neticede bir kurum var ortada ve bu kurumun da çalışan insan neticede çıkacaktır. Yani orada onu e, paylaşan insan kimse e, savcının da muhatabı olacaktır. Ama tabii ki bu kurumun e, sahibi de o olduğu için o da ifadeye gidecektir. Ama kabul ediyor. Diyor ki evet biz böyle bir tweet atmışız. Diyor ki bir buçuk saat sonra, başkası diyor ki üç gün sonra. E millet de oradan görmüş. Hani o gün görmemiş, sonra görülmüş. Tamam, okey. Netice itibariyle o gün Görülmemiş olabilir o kaosta ama sonra mı görülmüş? Bunların hepsi çıkacak ama bir grup var. Aa, sanki şu anda haksız yere e, Babala T V ya da Oğuzhan'a bir e, gözaltı ya da bir ifadeye çağrılma durumu var. Hayır, e, böyle bir şey yok. Yani savcılık çağıracak ve bunun araştırılması yapılacak. Öbür taraftan Haluk Levent'le de alakalı mesela bakıyorsun bir takım yurt dışındaki e, yapılanmalar Haluk Levent'in adını kullanarak sanki Haluk Levent de onlardanmış algısı verip Haluk Levent'i neredeyse yani e, e, hainlerle aynı kefeye koyacak bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Ben Haluk Levent'in öyle bir şey olduğunu asla zannetmiyorum. Ben Haluk Levent'in yardımlarını da hiçbir zaman küçümsemedim. Herkesten Allah razı olsun. Sadece bir grup, sadece işte Haluk Levent var ya da sadece işte o fenomenler falan çalışıyor. Hani her zaman ne dedik? Bak ben de paylaştım. Sadece bir tanesi o hani kaskını çıkartıp terlemiş, kafasından buharlar çıkan sahada herkes çalışıyor. Bakın dedim ya, benim çok farklı görüşteki arkadaşlarım da çalışıyor ama öyle bir algı oluşturdular ki özellikle Athena Gökhan sahipsiz olduğumuzu gördüm dün. Hangi sahipsiz ya? Haluk Levent diyor devletle. Sonra Oğuzhan orada devlet AFAD'la çalışıyorum. Hala AFAD'la koordine çalışıyorum diyor. Ama sen kalkıp da Babala T V'nin içinden biz sahipsizmişiz, arkada da beş on tane fenomeni koyup sadece klavye, bu iş klavye, ben de klavye başındayım. Ama kusura bakmayın, biz de elimizden geleni yapıyoruz ama evimizde klavye başında e, pozitif doğru haberleri paylaştık diye hiç kimse kendine bir paye, ha yerimiz durduğumuz yer bellidir ama hiç kimse kendine büyük bir paye o sahada olanlarla, benim yeğenim orada dedim ya, o gitti. Arkadaşlara söyledim, sizlere daha sonra ihtiyaç var Sevda dediler. Bizler buradayız. Yani oradaki insanlarla klavye başında evet bir iş ama insan utanır bunu. Ben şahsen utanıyorum bunu konuşmaya. Yani ben işte onu yönlendirdim, AFAD'ı paylaştım, Kızılay'ı paylaştım, öbür derneği paylaştım. Şu Uğur Dündar mesela bu imamlarla alakalı ne kadar güzel bir konuşma yaptı. Hani imamlar burada cenaze yıkıyor, cenaze kaldırıyor. Yani bunları yazmak evet güzel bir şey ama o sahadaki insanların enkaz kaldıran, yemek yapan, orada çalışan on binlerce insanların, oraya gidenlerin yaptıklarının yanında biz yaptığımızı söylemeye utanırız yani. Ama kalkıp siz de bence Athena Gökhan Babala T V'ye ve Oğuzhan'a bence büyük bir kötülük yaptı. Çıkıp Babala'yı e, biz sahipsiziz ve burada çalışıyoruz gibi o videoyu paylaşması bence Babala'ya ve Oğuzhan'a yapmış olduğu bir kötülüktü. Haluk Levent ise Bak ilk günden beri bir şey oldu. Hemen olaya el koydu. Şu anda da Haluk Levent üzerinden farklı şeyler yapmak istiyorlar ama yine müdahil oldu. Bir de Haluk Levent'in e, yıllar önce yaşamış olduğu, yani beraat ettiğini söylüyor. Ama şu da var, yani beraat etmemiş olsa bile ki beraat ettim diyorsa öyledir. Ben bilemem hukuku. E, ne olursa olsun insanlar bir yanlış da yapabilir ve ondan sonra hayatını farklı, Haluk Levent'in yaptıklarının devletin üstünde olmasını, abartılmasını her zaman eleştirdim. Yine eleştiriyorum. Kimsenin yaptığı küçümsenemez ama devletimiz olmasa bu kadar S T K zaten organizasyon olmasa devletin yanında devlet de e, bu kadar hızlı hareket edemez. Ama bu S T K'ların hepsi şey gibi düşünün, bir organizasyon, bir bütün, bir baş olmasa bu da olmaz. Bu arada Selçuk Bayraktar ve Baykar, Haluk Bayraktar bu kadar güzel e, işler yapıyor. Konutlar, oradalar, sahadalar, hepimiz biliyoruz. Bunların hiç konuşulmaması ama kalkıp da yani çok insanın toplanıp da bir buçuk milyarı çok önemli bir şey. Bunların sürekli konuşulup birisinin bir buçuk milyarı tek başına daha fazlasını da yapıyor olmasını konuşmuyorsanız işte burada insanlar size tepki veriyorlar. Herkesin yaptığı başımız gözümüz üstüne, Allah razı olsun, ama şu anda bir Haluk Levent üzerinden farklı gruplar konuyu farklı bir hale getirip Haluk Levent üzerine oynuyorlar. Haluk Levent burada çok akıllı davranıyor, doğru davranıyor. Aynı şekilde şu anda hani diyorum ya e, Babala T V Oğuzhan Uğur kabul ediyor, evet bu tweet'i biz attık diyor. Şu anda da savcılıkta ama mağdurmuş ya da e, işte sanki o tweet hiç atılmamış. Şu anda bir haksızlık yapılıyormuş gibi de bir şey yok. Haklı haksız soruşturma sürecinden sonra ortaya çıkacak. Biraz akıllı olalım. Ben iyi niyetli olarak baktığımda olaya, yani yanıltılabilirsiniz bu kadar bilgi kirliliği, kaos içinde. Ama böyle bir şeylere kör, yani çok büyük yapılan şeylere kör, o çok büyüğün yanındaki şu kadar bir küçüğüne acayip böyle <laughs> hani e, onu abartıyorsanız sorun orada. Ama şu o küçük dediğimiz bütün küçükler toplandığında genel büyükte çok büyük bir yer kaplar ve o da işte birlik beraberlik dediğimiz şeydir. Bunu insanlara anlatamadık. Neyse şimdi toz duman kalkıyor. Allah'ın izniyle bunlar e, hallolacak. Ama şu ortamda tekrar ediyorum, kaosa sebep olabilecek şeyler. Yani dikkat edilmeli ama bilerek bir kaos oluşturmak, bilerek insanları yanıltmak, bunları kim yapıyorsa Allah'ından bulsun. Bunu her zaman söylüyorum. Ve Yapmak istediğimiz şey eğer hep birlikte ayağa kaldırmaksa ülkemizi, o zaman insanları yaftalamayacaksınız. Bana yandaş diyorlar. E sen de yandaşsın o zaman. Ben ne yandaşıyım? Yani ben herkesin bu ülkede siyasi görüşünün yanında durduğu bir durum var. Ha senin durduğun yer yandaşlık olmuyor, benim durduğum yer mi yandaşlık oluyor? Ayrıca şunu da karıştırıyorlar. Devletin yanında olmak farklı bir şeydir, hükümetler farklı bir şeydir. Devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Hükümetler ise kaç tane hükümet geçmiştir. Ama böyle bir felakette hükümet kim olursa olsun biz devletimizin yanında olmalıyız ve devletimizle birlikte hareket etmeliyiz. Bunu önce bir insanlar iyi anlasınlar. Anlasınlar. Ama siz sadece şu anda devlet dediğimizde bir siyasi görüşü alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Orada tıkanıyorsunuz. Asıl bencilliği ve yandaşlığı kendinizde arayın. Biz hepimiz vatandaşız. Eğer herkese yandaş diyeceksek herkes kendi görüşünün yanında yandaş olur ama kelime çok yanlış, kabul etmiyorum. Evet efendim, bu arada çok merak edenlere arabam iki bin on beş model lüks arabasının içinden diyorlar. Şu gözlüğü bile söylemişler. Şu gözlük beş yüz liraya aldığım bir gözlük yoldan geçerken. Öyle hiç komplekslerim yoktur. Arabamı e, değiştirmeyi düşünüyordum. Çok da lüks bir şey alamam zaten. Ondan da vazgeçtim. Bunu bakımına yaptırırız, yaptırırız, kullanırız. Yani insanlar sadece çamur at izi kalsınla olmaz. Ayıp, günah, günah. O yüzden dediğim gibi yani benim için önemli olan bu devlet için pozitif manada hayrına, oradaki insanlar için kim ne yapıyor? Ama olanı yok saymak, olmayanı varmış gibi göstermek, bunlara karşıyız. Evet efendim, ee, dediğim gibi Haluk Levent olayı aman çok dikkat etmesi lazım. Onun üzerinden farklı yere olayları götürebilirler. Babala T V ve Oğuzhan Uğur'la da alakalı. Yani o kendi iddialarını koydu. O tarafın bir iddiası var. Savcılık sonucu ama inkar etmiyor. Bu tweet'i biz attık diyor. Biz attık diyor. Videosu var. Kendisi söylüyor. Buna da savcılık karar verecek. Ortada bir mağdur varsa o da o gün o kaosta, bak bir o kaosta belki de göçükten kurtarı-, kurtarılamayanlar, oradaki insanları panik, panik olan insanlar, o gün orada olanlar ve buna üzülen tüm Türkiye. Gerçek mağdur şu anda onlar. Ha, az sebebiyet verirsin, çok sebebiyet. Bunu da süreç belirleyecek. Kendisi zaten ama dedim ya bir grup var. Ha mağdur ya, adam kendi söylüyor. Biz tweet'i attık diyor. Neredeyse diyecekler ki yok hayır canım siz atmadınız onu.
Adam çıktı diyor ki bu tweet'i biz attık ama sildik. Biz sebebiyet vermedik, Akut verdi. Akut da çıkacak. O Akut'u da çağıracak. Anlatabiliyor muyum? Bu iş böyle. Sonra ama bir algıyı yaparken bir akıllı davranmak lazım. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Dedim ya, biz hep birlikte Türkiye'yiz. Haluk, Sevda, Oğuz, Ayşe, Fatma, hayrı kim yapıyorsa bir şey, başımız gözümüz üstüne, Allah razı olsun. Ama şunu söyleyeyim. Klavye başından, sıcacık ofisten biz sahipsizmişiz falan, Athena Gökhan'ın yaptığı gibi ayıp ya. Bunu ayrıca bir yorumlayayım. Yani kolay mı? Oradaki insanlara bak ya, hiç mi canlı yayın seyretmiyorsunuz? Ülkeyi biz mi şey yaptık yani, o biz mi koordine ettik? Yok böyle bir şey. Herkesten Allah razı olsun. Bir hayrına bir harf yazan, enter tuşuna basan herkesten Allah razı olsun. Ama öyle çarpıtmak falan, bunlar yanlış. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım, sonraki videoda görüşmek üzere.